Kim o?
Ömer. Kardeşim ben Mazhar, kusura bakma ya.
Abi hayırdır? Birine bir şey mi oldu?
Korkacak bir şey yok. Kimseye bir şey oldu yok ya. Yani şu an buraya bu şekilde geldiğim için çok özür dilerim. Rahatsız ediyorum ama...
Dur, dur abi dur. Gel içeri.
Yok yok girmeyeceğim.
Sen ne oldu böyle nefes nefesesin? Sen koşarak mı geldin buraya?
Yok ya yürüdüm. İşte evden çıktım, sahile yürüdüm. Oradan da ta buraya kadar geldim işte.
Mazhar beni korkutuyorsun. Ne oldu söyler misin?
Yok ya korkacak bir şey. Ya sen benim dostumsun. Yani seni rahatsız etmek istemezdim bu vakitte. Ama yani içimi dökmezsem gidip kendimi sahilden denize atacağım artık. Yani ben sinirden artık böyle kafayı oynatmak üzereyim Ömer. Delireceğim ya.
Abi dur o zaman dök içine. Bir ne olduğunu söylesen.
Reyhan evde mi?
Evde.
Ben içimi ona dökeceğim abi. Yani eğer uygunsa, yani müsaitse, sorun değilse kendisine sorabilir miyiz? 2 dakika dışarı gelebilir mi acaba?
Tabii.
Gelebilir. Geldi. Buyurun.
Siz rahat rahat konuşun, ben gideyim.
Teşekkür ederim yani. Tekrar kusura bakmayın.
Estağfurullah. Estağfurullah. Rahat rahat konuşun.
Neyse ama yani.
Tamam.
İstersen bahçeye çıkabiliriz.
Üstüne bir şey al istersen.